Herkese merhaba arkadaşlar. Kucak dolusu sevgiler, hepinizi topladım. Biraz şu an beni beyaz görüyorsanız bir de videonun <laughs> ortalarına doğru devam edin izlemeye diyorum. Konuşamadım heyecandan çünkü Türkiye'de daha önce yapılmamış bir tane uygulamadan, sabundan size bahsedeceğim. İlklerin her zaman olduğu kanala tekrardan hoş geldiniz diyorum. Bir de bir like butonuna bir çökerseniz. Çökün artık ya, şunu kim sunuyor ya? Kimse yapmıyor. Bir ben uğraşıyorum, didiniyorum. Daha çok insana ulaşmamız açısından da sizin de beğenmeniz ve yorum yapmanız gerekiyor. Çok teşekkür ederim. Bunu da hemen şöyle bir bilgilendirme olarak sundum. Direkt cilt beyazlatan, gerçekten ama cilt beyazlatan uygulamasını da göstereceğim. Hemen yüzümün yarısında. Evde yapabileceğiniz hazır sabunu bozarak beyazlatıcı sabun yapabileceğiniz pek bir zahmetsiz olan ama bir o kadar mükemmel olan bir sabunu anlatmaya geçtim. Şimdi ben Dove sabun kullanıyorum. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz ama yüz için olan bir sabun kullanmanız gerekiyor. Yani elinizi yıkadığınız sabunlar olmaz. Daha sonra bu sabunu bir güzel rendeleyin. Rendeledikten sonra da bir cezvenin ya da derin ama mini bir tavanın içerisine koyun. Ardından ise bir çay bardağının yarısı kadar pirinci bir çay bardağının yarısı kadar suya ilave ederek 15-20 dakika karıştırın. Ciddi anlamda söylüyorum, 15-20 dakika durmadan karıştırın. Su tamamıyla süt gibi beyaz olacaktır. Ve o suyu süzerek sadece suyunu bir kenara ayırın. Ardından orta büyüklükte olan bir patatesi de bir güzel en incesinde rendeleyin. Rendeledikten sonra da suyunu, sadece suyunu, tortusunu vesaire koymamaya özen gösterin. Ayırın. Daha sonra ise yüksek ateşte sabunun üzerine hem pirinç suyunu hem de patates suyunu ekleyin. Sabun yarı puding kıvamını alacaktır. Alır almaz ocağı söndürün. Kolonyaladığınız ya da etil alkol hiç fark etmez. Kolonya da olabilir. Bir kabın, kasenin içerisine sabunu dökün. Ardından ise tekrardan üzerine kolonya ya da etil alkol sıkın. Neden bunu sıkıyoruz derseniz de yapışmaması ve daha düzgün çıkması için. Buzluğa atın. 1-2 saat boyunca buzlukta bırakın. Ve sabunumuz buradadır arkadaşlar. Oo, bayağı parlıyor şöyle. Ben bir süredir kullandığım için bayağı bir erimiş bir şekilde burada. Bunu cildinizi ıslattıktan sonra ben direkt şöyle yüzüme sürüyorum. Alnıma sürüyorum. Daha sonra onunla bir güzel masaj yapıyorum ve 10-15 dakika yüzümde bırakıyorum. Maske gibi bırakıyorum. Ve bunu da tekrardan buzluğa atıyorum. Neden buzluğa atıyoruz bunu? İçerisinde pirinç suyu ve patates suyu olduğu için onların ne olur ne olmaz diye bozulmaması açısından buzluğumuza yerleştiriyoruz. Günde 2 kere sabah ve akşam olarak kullanacaksınız arkadaşlar. İlk günden itibaren, yani 2 kullanımdan itibaren cildinizdeki ton farkını göreceksiniz. Artık zaten Hep bunu yaparak kullanacaksınızdır. Normal düz sabun ya da düz temizleyici kullanacağınızı hiç sanmıyorum. Uygulanmasına gelecek olursak da yüzümüzü şöyle hemen bir nemlendiriyoruz. Yüzüme sürerek uyguluyorum her zaman arkadaşlar. Dediğim gibi ben bunları bu şekilde uygulamayı seviyorum. Ardından elimle bir güzel yediriyorum. Bunu özellikle tek yanağıma yapıyorum ki iki yanağım arasındaki derin farkı rahatlıkla görebilin diye. Ve uygulamamız bu şekilde. Ben 30 dakika tutuyorum. Siz bilirsiniz kaç dakika tutarsınız ama genelde 30 dakika güzel bir, iyi bir süre. Ve 30 dakika sonra da yüzümü hemen ekran karşısına durulayarak geliyorum diyelim. Hop bak. Ve geldim arkadaşlar. Hemen şöyle normal kuru bir peçetemizle tampon hareketler yaparak yüzümüzü kuruluyoruz. Çünkü ardından hiçbir şey uygulamayacağız daha. Yıpratmamamız gerekiyor cildimizi. Tekrardan şöyle tampon hareketler yaparak yapıyorum. Olayımız budur. Peçetemiz. Şuralar kuru kalmış tekrardan. Şöyle silelim. O mis gibi. Yüzümün bu tarafı. Ve şöyle baktığınızda şurası çok daha beyaz. Burası ve alnım, şöyle komple burnum, alnım olmak üzere daha koyu kalıyor. Şöyle rahat bir şekilde görüyorsunuzdur. <laughs> Sizin karşınızda hep böyle mükemmel çıkıyorum değil mi? Aa. <laughs> Ve bunu da sizinle paylaşmış oldum. Bakın burası daha şey. Burası çok daha pürüzsüz. Neyse şöyle <laughs> konuşmaya devam edeyim. Şöyle değil, şöyle konuşayım. Daha ne yapayım? Daha bu YouTube Türkiye ne yapayım? Böyle mükemmel uygulamalar, püf noktaları vesaire vesaire de takip etmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de çana basarak açmayı unutmayın. Bir de bir like butonuna bir çökerseniz. Çökün artık ya. Şunu kim sunuyor ya? Kimse yapmıyor. Bir ben uğraşıyorum, didiniyorum. Daha çok insana ulaşmamız açısından da sizin de beğenmeniz ve yorum yapmanız gerekiyor. Çok teşekkür ederim. Bunu da hemen şöyle bir bilgilendirme olarak sundum. Kendinize çok iyi bakın. Sormak istediğiniz bir soru varsa da yoksa da yoruma çökelim arkadaşlar. Bir sonraki yararlı bir videoda daha görüşmek üzere. Bir şey keşfettim. Böyle bir şey yok diyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşçakalın.